Merhaba sevgili dostlar, bugün sizlerle çok eski çağlara, galaksimizin derinliklerinde yaşandığı iddia edilen o büyük kozmik döneme doğru bir yolculuğa çıkacağız. Belki de bugünkü uygarlığımızın hayal gücünü aşacak kadar büyük bir savaştan bahsedeceğiz. Kimi kaynaklar bu savaşa Galaktik Savaş der, kimileri ise Büyük Ayrılık ya da Kozmik Çatışma olarak adlandırır. Milyonlarca yıl öncesinden söz ediyoruz. Yani daha insanlık ortaya çıkmadan, hatta dünyanın bile bugünkü şeklini almadan çok önceki bir zamandan. İşte bu hikayede başlıca üç büyük güç öne çıkıyor. Orion İmparatorluğu, Drakonik Kolektif ve onlara karşı dengeyi korumaya çalışan Galaktik Federasyon'un oluşturduğu ırklar. Önce sahneyi biraz hayal edelim. Galaksi o dönemde son derece hareketliydi. Farklı yıldız sistemlerinde gelişmiş uygarlıklar birbirleriyle temas halindeydi. Ama bu temasların hepsi barışçıl değildi. Çünkü gelişmişlik sadece teknolojide değil, aynı zamanda bilinç seviyesinde de kendini gösteriyordu. Kimileri evrenin doğasıyla uyum içinde yaşarken, kimileri ise hakimiyet kurmak, genişlemek, başka uygarlıkları kendi gücüne katmak istiyordu. Orion İmparatorluğu işte bu genişleme hırsıyla bilinen uygarlıklardan biriydi. Özellikle Orion kuşağında yoğunlaşmışlardı ve merkezi bir otorite etrafında birleşmişlerdi. Onların yapısı çok disiplinli, hiyerarşik ve askeri düzen üzerine kuruluydu. Yüksek bir teknolojiye sahiptiler. Hem yıldızlar arası seyahat hem de enerji silahları konusunda oldukça ileriydiler. Fakat bu güç beraberinde katı bir anlayışı da getiriyordu. Orion'un karanlık çağlarında özgür irade çoğu zaman bastırılmış, güçlü olanın hükmetmesi temel ilke haline gelmişti. Yani onların gözünde galaksiyi kontrol etmek, düzeni sağlamak adına gerekliydi. Şimdi hayal edin, Orion kuşağındaki o parlak yıldızların çevresinde kurulmuş devasa uygarlıklar. Burada doğmuş bir imparatorluk zamanla sadece kendi sistemini değil, komşu yıldız sistemlerini de etkilemeye başladı. Orion İmparatorluğu tarih sahnesine çıktığında zaten ileri bir teknolojiye sahipti. Yıldızlar arası yolculuk onlar için sıradan bir şeydi. Ama asıl önemli olan onların toplumsal yapısıydı. Çünkü bu imparatorluk askeri disiplin ve hiyerarşi üzerine inşa edilmişti. En tepede yönetici konseyler veya hükümdarlar, onların altında ise katı kurallarla işleyen bir sosyal düzen vardı.
Orion halkı bireysel özgürlükten çok kolektif düzeni önemsiyordu. Onlara göre güçlü olanın yönetmesi galaksinin düzenini sağlamak için gerekliydi. Dolayısıyla güç onlar için sadece askeri ya da teknolojik bir kavram değildi, aynı zamanda yaşamın anlamıydı. Her birey doğduğu andan itibaren bu düzenin bir parçası olmaya hazırlanıyordu. Eğitim, disiplin, itaat, bunlar onların kültürünün merkezindeydi. Bu nedenle Orion toplumuna baktığınızda bir bütün halinde hareket eden, strateji ve planlama konusunda inanılmaz bir ustalık sergileyen bir uygarlık görürsünüz. Ama işte bu düzenin bir bedeli vardı. Çünkü özgür irade, bireysel seçimler, farklılıklar çoğu zaman baskı altında kalıyordu. Orion İmparatorluğu kendi içlerinde kusursuz bir birlik yarattıklarını düşünürken aslında galaksinin geri kalanına karşı giderek daha sert bir tavır alıyordu. Onlar için başka uygarlıkların bağımsızlığı çoğu zaman bir engelden ibaretti. Küçük ve genç uygarlıklar Orion'un gözünde ya potansiyel bir tehdit ya da kolayca hakimiyet altına alınabilecek kaynaklardı. İşte bu anlayış onları zamanla galaksinin pek çok bölgesinde hakimiyet kurmaya yönlendirdi. Orion'un bu yayılmacı politikası elbette ki sadece askeri güçle değil, aynı zamanda zihin ve enerji üzerinde kurdukları hakimiyetle de yürüyordu. Bazı kaynaklarda onların telepatik kontrol tekniklerinden, hatta genetik mühendislik yöntemlerinden bahsedilir. Yani Orion İmparatorluğu sadece gemileriyle değil, düşünce ve bilinç düzeyinde de başka uygarlıkları etkisi altına almayı hedefliyordu. Çünkü onlar için kontrol etmek, düzeni sağlamakla eş anlamlıydı. Peki neden savaşa sürüklendiler? Aslında bu noktada birkaç önemli etken devreye giriyor. Birincisi, Orion İmparatorluğu'nun hırsı. Onlar galaksinin birçok noktasında güçlerini artırırken karşılarına Galaktik Federasyon çıktı. Federasyon, özgür iradeyi ve barışı savunuyordu. Yani tam anlamıyla Orion'un ideolojisine ters düşen bir anlayıştı. Orion, Federasyonu zayıf ve dağınık bir birlik olarak görüyordu. Ama aynı zamanda onların galakside nüfuz kazanmasını da büyük bir tehdit olarak algılıyordu. Çünkü özgürlük ve bağımsızlık fikri yayıldıkça Orion'un hakimiyet kurma çabaları daha çok dirençle karşılaşacaktı. İkinci etken, Drakonik Drakonik kolektifle olan ilişkilerdi. Drakonikler ile Orionlar arasında dönemsel ittifaklar olsa da iki tarafın da yayılmacı politikaları onları sürekli çatışmaya sürüklüyordu. Bazen ortak düşmana karşı birleşiyor, bazen de birbirlerinin alanlarına müdahale ediyorlardı. İşte bu güç oyunlarının ortasında galaksinin birçok genç uygarlığı adeta bir satranç tahtasındaki piyonlara dönüşmüştü.
Üçüncü ve belki de en derin etken bilinç düzeyindeki çatışmaydı. Orion İmparatorluğu kontrol ve hakimiyet üzerine kurulu bir anlayışı temsil ediyordu. Federasyon ise özgür irade ve ışığı. Bu aslında galaktik ölçekte ışık ile gölgenin karşılaşmasıydı. Orion için geri adım atmak kendi varlık nedenini reddetmek anlamına geliyordu. Çünkü onlar güçle özdeşleşmişlerdi. Dolayısıyla savaş adeta kaçınılmaz hale geldi. Şunu da unutmamak gerekiyor. Orion İmparatorluğu tek boyutlu bir uygarlık değildi. İçlerinde farklı fraksiyonlar, farklı düşünceler vardı. Kimi liderler daha diplomatik çözümleri savunurken, kimi gruplar daha radikal ve sert politikalar izliyordu. Ama genel olarak baskın olan anlayış gücü korumak ve genişletmek üzerineydi. İşte bu yüzden tarihe galaksiyi büyük bir savaşa sürükleyen uygarlık olarak geçtiler. Sevgili dostlar, gördüğünüz gibi Orion İmparatorluğu'nun hikayesi sadece geçmişin bir anısı değil, aynı zamanda bize büyük dersler de sunuyor. Çünkü bugün bile toplumların, hatta bireylerin içinde benzer çatışmalar yaşanıyor. Gücü elinde tutmak isteyenler, özgürlüğü savunanlarla karşı karşıya geliyor. Bazen bu çatışmalar iç dünyamızda, bazen de toplumsal ölçekte karşımıza çıkıyor. Orion'un hikayesi bize gücün tek başına yeterli olmadığını, ışığın ve özgür iradenin de bir o kadar önemli olduğunu hatırlatıyor. Drakonik Kolektif ise daha farklı bir karaktere sahipti. Çoğu kaynakta sürüngenimsi bir ırk olarak tasvir edilen Drakonikler daha da agresif, daha da istilacı bir yapıya sahipti. Onların en büyük özelliği bireysel çıkarı değil, kolektif çıkarı ön plana koymalarıydı. Yani tek tek bireyler birer piyon gibiydi. Önemli olan bütünün çıkarıydı. Bu kolektif anlayış onları çok güçlü bir birlik haline getiriyordu ama aynı zamanda acımasız yapıyordu. Çünkü onların gözünde başka uygarlıkların özgürlüğü ya da bağımsızlığı diye bir şey yoktu. Her şey drakonik düzenin bir parçası olmak zorundaydı. Onların stratejileri çoğu zaman nüfusları asimile etmek, genetik olarak kontrol altına almak ve hükmetmek üzerine kuruluydu. Drakonik Kolektif denildiğinde akla ilk gelen şey onların sürüngenimsi formu ve acımasız yapılarıdır. Ama bu sadece dış görünüşün ötesinde bir mesele değil. Çünkü onların varoluş tarzı, bilinç düzeyleri ve toplumsal anlayışları da en az fiziksel formları kadar sert, güçlü ve ürkütücüdür. Drakonikler bireyi neredeyse yok sayan bir kolektif zihne bağlıydılar. Onlar için tek tek bireylerin arzuları ya da özgürlükleri önemli değildi.
Esas olan bütünün çıkarıydı. Birey, kolektifin bir uzantısıydı, adeta bir organı gibiydi. Eğer bu organ kolektife hizmet etmiyorsa kolayca gözden çıkarılabilirdi. Bu yüzden onların toplum yapısı sıkı bir kontrol, itaat ve disiplin üzerine kuruluydu. Drakonik kolektifin kültüründe güç en yüce değerdi. Ancak burada güç sadece kas gücü ya da teknolojik üstünlük anlamına gelmiyordu. Onların gözünde güç, başkalarını kontrol edebilme yeteneğiydi. Bu kontrol bazen askeri fetihlerle sağlanıyordu, bazen de genetik müdahalelerle. Rivayetlere göre Drakonikler birçok uygarlığı kendi genetik yapılarına katmış, asimile etmiş ya da dönüştürmüştür. Bu sayede hem biyolojik çeşitliliklerini artırmış hem de hükmettikleri toplumların kimliklerini silerek onları kolektifin bir parçası haline getirmişlerdir. Onların askeri yapısı da olağanüstü güçlüydü. Devasa savaş gemileri, sürüler halinde hareket eden filoları ve stratejik zekalarıyla galaksinin en korkulan güçlerinden biri olmuşlardı. Savaş meydanında acımasızdılar. Düşmanlarını sadece yenmekle yetinmez, aynı zamanda onları aşağılayarak kolektifin hakimiyetini ilan ederlerdi. Onların gözünde galaksinin doğal düzeni, güçlü olanın hükmetmesi üzerine kuruluydu. Dolayısıyla Drakonikler kendilerini bu düzenin en üst basamağı olarak görüyorlardı. Drakonik kolektifin ideolojisi aslında çok basit ama bir o kadar da katıydı. Ya boyun eğ ya yok ol. Başka uygarlıklarla ilişkilerinde çoğu zaman iki seçenek sunarlardı. Ya onların düzenine dahil olacaksınız ve kolektifin bir parçası olacaksınız ya da yok edilip tarihten silineceksiniz. Bu anlayış kısa vadede onlara büyük bir güç kazandırdı. Ama uzun vadede birçok uygarlığın korkusunu, direncini ve nefretini de üzerlerine çekti. Peki neden savaşa sürüklendiler? Aslında onların yolunu Galaktik Federasyon ve Orion İmparatorluğu ile kesiştiren şey tam da bu ideolojileriydi. Drakonikler için federasyon, zayıflığın sembolüydü. Çünkü federasyon, özgür iradeyi, gönüllülüğü ve çeşitliliği savunuyordu. Drakonik bakış açısıyla bu tamamen kaos demekti. Onlara göre düzen ancak tek bir otoriteyle sağlanabilirdi. Federasyonun her uygarlık kendi yolunu seçmeli düşüncesi, Drakonikler için kabul edilemezdi. Bu yüzden federasyonun varlığı bile onların gözünde bir tehditti. Orion İmparatorluğu ile olan ilişkileri ise çok daha karmaşıktı. Bir yandan iki tarafın da ortak noktaları vardı. Disiplin, güç ve hakimiyet arzusu. Bu yüzden zaman zaman geçici ittifaklar yaptılar. Ama öte yandan ikisi de galakside tek hakim güç olmak istiyordu. Bu da onları sürekli çatışmaya sürüklüyordu. Drakonikler, Orion'u çoğu zaman potansiyel bir rakip olarak gördüler. Bu nedenle galaksinin birçok noktasında iki tarafın güçleri karşı karşıya geldi.
Savaşın patlak vermesinin en büyük nedeni Drakonik Kolektif'in yayılmacı politikalarıydı. Onlar daha fazla sistem, daha fazla kaynak ve daha fazla nüfus istiyorlardı. Bu amaçla saldırılar düzenledikçe federasyon direnişe geçti. Orion ise hem fırsat kolluyor hem de kendi nüfuz alanlarını genişletmeye çalışıyordu. Sonunda bu üçlü arasındaki gerilim o kadar arttı ki çatışmalar galaksi çapında bir savaşa dönüştü. Ama Drakonik Kolektif'in savaşa sürüklenmesinde daha derin bir neden de vardı. Onların bilinç yapısı. Çünkü onlar korkuyla, kontrolle ve hakimiyetle varlıklarını sürdürüyorlardı. Bir uygarlığın yükselmesinde sevgi, empati ya da özgür irade gibi kavramların etkili olabileceğini kabul etmiyorlardı. Bu nedenle onların varoluş tarzı, Galaktik Federasyon'un temsil ettiği ışıkla kaçınılmaz olarak çatışacaktı. Yani savaş sadece politik ya da askeri nedenlerden değil, aynı zamanda bilinç düzeyindeki bu temel zıtlıktan doğdu. Sevgili dostlar, Drakonik Kolektif'in hikayesi bize evrenin en temel ikilemlerinden birini hatırlatıyor. Güç mü, özgürlük mü, kontrol mü, çeşitlilik mi? Onlar gücü seçtiler ama bu seçim onları kaçınılmaz olarak galaksinin geri kalanıyla çatışmaya götürdü. Bugün bile kendi içimizde bu soruları yaşıyoruz. Hayatımızda başkalarını kontrol etmek mi, yoksa onlara özgürlük tanımak mı? Korkuyla mı hareket edeceğiz, yoksa sevgiyle mi? Peki, bu tabloya karşılık Galaktik Federasyon neydi? Federasyon bir imparatorluk değildi. Daha çok gönüllü olarak bir araya gelmiş uygarlıkların oluşturduğu bir birlikti. Siriuslular, Pleiadianlar, Andromedalılar, Arcturuslular ve daha birçok farklı kökeni olan uygarlıklar bu federasyona dahildi. Temel amaçları barışı, özgür iradeyi ve evrimsel gelişimi korumaktı. Onlar için galaksinin çeşitliliği kutsaldı. Yani hiçbir uygarlığın diğerine üstünlüğü yoktu, herkesin yolculuğu kendine özgüydü. Bu nedenle federasyon, Drakonik Kolektif'in ve Orion İmparatorluğu'nun saldırgan politikalarına karşı doğal bir denge unsuru olarak ortaya çıktı. Federasyon aslında tek bir uygarlık değildi. Bir imparatorluk da değildi. Onu özel kılan şey farklı kökenden gelen onlarca, hatta hatta yüzlerce uygarlığın bir araya gelerek kurduğu gönüllü bir birlik olmasıydı. Ama bu birlik zorla değil, tamamen bilinçli bir seçimle oluşmuştu. Çünkü o dönemde birçok uygarlık Orion İmparatorluğu'nun ve Drakonik Kolektif'in baskıcı yayılmacı politikaları karşısında ya köleleştiriliyor ya da yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalıyordu.
İşte tam da bu noktada özgürlüğün ve çeşitliliğin savunucuları birleşerek Galaktik Federasyonu kurdular. Federasyonu oluşturan ırklar arasında öne çıkanlardan biri Siriuslulardı. Onlar derin bilgeliğe sahip, öğretici ve rehber niteliğinde bir uygarlıktı. Suyun, akışın ve uyumun enerjisini taşıyorlardı. Pek çok genç uygarlığa medeniyetin temellerini öğrettikleri söylenir. İnsanlığın kadim mitolojilerinde bile Sirius yıldızının bu kadar önemli olması tesadüf değildir. Siriuslular federasyonun kalbinde adeta rehberlik rolünü üstlenmişlerdi. Bir diğer önemli uygarlık Pleiadianlardı. Onlar daha çok sevgi, şefkat ve spiritüel gelişimle özdeşleştirilir. Pleiadianlar yaşamın anlamını sadece maddi dünyada değil, daha çok bilinç seviyelerinde arıyorlardı. Onların katkısı federasyona büyük bir denge kattı. Çünkü Drakonik kolektifin soğuk, kontrolcü anlayışına karşı Pleiadianlar sevgiyi, empatiyi ve özgürlüğü öne çıkarıyordu. Andromedalılar da federasyonun güçlü üyeleri arasındaydı. Onlar geniş vizyonları, yüksek bilinç seviyeleri ve teknolojik zekalarıyla bilinirler. Galaksinin evrimsel süreçlerini derinlemesine kavrayan bir uygarlık olarak federasyona stratejik ve kozmik bir bakış açısı kazandırdılar. Arcturuslular ise federasyonun belki de en spiritüel üyelerinden biriydi. Işık beden, enerji frekansları ve ruhsal evrim üzerine derin bir bilgiye sahiplerdi. Onların varlığı federasyonu sadece askeri bir birlik olmaktan çıkarıp aynı zamanda spiritüel bir okul haline getirdi. Çünkü Arcturuslular için savaş sadece gemiler ve silahlarla yapılmazdı. Bilinçle, frekansla ve ışıkla da mücadele edilirdi. Bunların yanı sıra Lyranlar da vardı. Galaksideki en eski uygarlıklardan biri oldukları söylenir. Onların bilgeliği, deneyimleri ve kökleri federasyona tarihsel bir derinlik kazandırdı. Lyranlar federasyonun adeta köprü taşı gibiydi. Çünkü birçok genç uygarlığın kökeninde onların izleri bulunuyordu. İşte bu farklı uygarlıklar, farklı bakış açıları ve değerleriyle bir araya gelerek federasyonu oluşturdu. Ve onları birleştiren en temel prensip özgür iradeye duyulan saygıydı. Onlara göre hiçbir uygarlık bir diğerinin üzerinde hakimiyet kurma hakkına sahip değildi. Her uygarlığın kendi evrimsel yolunu seçme hakkı kutsaldı. Bu yüzden federasyon, galaksinin çeşitliliğini bir zenginlik olarak görüyordu. İşte böylece o büyük galaktik savaş kaçınılmaz hale geldi. Savaşın fitilini ateşleyen şey ise aslında çok tanıdık bir konu: hakimiyet arzusu. Orion İmparatorluğu ve Drakonikler galaksinin farklı bölgelerinde koloniler kuruyor, daha küçük uygarlıkları kendi kontrollerine alıyordu. Bu bazen zorla, bazen de genetik müdahalelerle gerçekleşiyordu.
Birçok genç uygarlık ise bu baskı altında ya köleleştiriliyor ya da kültürel kimliklerini kaybediyordu. Federasyon bu duruma kayıtsız kalamazdı. Çünkü onların temel ilkesi her uygarlığın kendi kaderini tayin etme hakkıydı. İşte bu noktada diplomasi denendi. Defalarca Orion liderleriyle, Drakonik temsilcilerle görüşmeler yapıldı. Ama onların gözünde federasyon zayıf görünüyordu. Çünkü askeri düzen yerine özgürlük ve gönüllülük esasına dayalıydı. Sonunda bu görüşmeler çıkmaza girdi. Ve öyle bir an geldi ki artık geri dönüş yoktu. Çeşitli yıldız sistemlerinde küçük çaplı çatışmalar başladı. Bu çatışmalar kısa sürede büyüdü ve bir galaksi ölçeğinde savaşa dönüştü. İşte Galaktik Savaş denilen büyük olay bu şekilde patlak verdi. Bazı kaynaklar bu savaşın milyonlarca yıl sürdüğünü söyler. Çünkü zaman kavramı o ölçekte farklı işler. Kimi dönemlerde yoğun çatışmalar olurken, kimi dönemlerde ateşkes benzeri süreçler yaşanmıştır. Ama sonuçta bu savaş sadece uygarlıkları değil, galaksinin enerjisel dengelerini bile etkilemiştir. Bu savaşın bir başka boyutu da spiritüel anlamda yaşandı. Çünkü sadece gemiler, silahlar ya da ordular karşı karşıya gelmedi, aynı zamanda bilinç seviyeleri de çarpıştı. Drakonik Kolektif ve Orion'un e, karanlık dönemindeki enerjisi kontrol ve korku üzerine kuruluydu. Federasyon ise ışık, özgürlük ve evrim üzerine inşa edilmişti. Yani savaş aslında kozmik ölçekte ışık ile karanlığın mücadelesi haline geldi. Bu yüzden pek çok spiritüel öğreti bu savaşı bir dönüm noktası olarak görür. Savaşın sonucuna dair farklı rivayetler vardır. Bazılarına göre federasyon üstün geldi ve Drakonikler geri püskürtüldü. Bazılarına göre ise tam anlamıyla bir kazanan olmadı, sadece bir denge kuruldu. Kesin olan şu ki bu büyük savaşın izleri hala galaksinin kolektif hafızasında yaşıyor. Hatta kimi öğretiler dünya üzerindeki kadim mitolojilerin bile bu savaşın anılarını sembolik bir şekilde taşıdığını iddia eder. Ejderhalar, tanrı savaşları, gökten gelen varlıklar gibi pek çok mitin kökeninde aslında bu kozmik çatışmanın izleri olabileceği söylenir. Sevgili dostlar, bu hikaye belki de bizlere çok önemli bir şeyi hatırlatıyor. Gücün ve hakimiyetin karşısında özgürlük ve ışık her zaman savunulmaya değer olmuştur. Galaktik Federasyon'un temsil ettiği değerler bugün bizim hayatlarımızda da anlamlıdır. Çünkü her birimiz kendi içimizde de bir tür galaktik savaş yaşıyoruz. Bir yanda korkularımız, bağımlılıklarımız ve kontrol mekanizmalarımız, diğer yanda sevgi, özgür irade ve ışığımız.
Bu uzun yolculuğu burada noktalarken sizlere kibar bir teşekkür etmek isterim. Bu konular üzerine birlikte düşünmek, insanın evrenle bağını daha derinden hissetmesini sağlıyor. Kim bilir, belki de hepimiz bu büyük hikayenin bir parçasıyız. Belki de D N A'mızda bu kadim savaşların izleri var. Önemli olan, geçmişin derslerini bugüne taşımak ve ışığı seçmek. Eğer bu anlatım hoşunuza gittiyse yorumlarda fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Bu tarz kadim galaktik hikayelere birlikte daha fazla dalmak isterseniz bir sonraki videoda tekrar buluşalım. Kendinize çok iyi bakın, ışığınız daima yolunuzu aydınlatsın.